Merhaba minik sporcularım. Ben sizi kocaman özledim. Ben çok iyiyim. Umarım siz de çok iyisinizdir. Ama ben bir şey merak ediyorum. Her gün beden eğitimi ders videolarını açıp hareketleri yapıyor musunuz? Harikasınız o zaman. Ben de öyle düşünmüştüm. Aferin size. Şimdi bugün yine bir beden eğitimi dersi yapacağız. Ama bugün biraz da oyun oynayalım istedim. Sonra düşündüm nasıl bir şey yapabiliriz diye. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Şimdi ben size ekrandan bazı hareketler göstereceğim. Daha doğrusu kartlarla hareketler göstereceğim. Ve onu yapmaya çalışacağız beraber, tamam mı? Ama en önemli kuralımız ne? 10'a kadar sayacağız yaparken. Anlaştık mı? Hadi bakalım o zaman ilk hareketimiz gelsin. Çok değişik bir hareket. Hadi o zaman yapmaya başlayalım. Önce ayağa kalktık. Ayaklarımızı kocaman açtık. Şimdi bu ayak parmaklarımı bu tarafa, bu ayak parmaklarımı da bu tarafa çevirdim. Dengede kalmayı unutmayın, tamam mı? Harika. Şimdi biraz yere doğru indim aşağıya. Harikasınız. Diz kapaklarım bileklerimin üstüne gelecek. Tamam mı? Harikasınız. Aç bakalım ellerini kocaman. Süper. Hazırsak saymaya başlayalım mı? Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hoppa, süpersiniz. O zaman sıradaki hareketimiz gelsin. Bakalım ne gelecek? Bu bir denge duruşu değil mi? O zaman hazırsak hemen yapalım mı? Dimdik durduk. Harika. Şimdi bir bacağımı kaldırdım ve ayağımı diğer bacağımın üstüne yasladım. Süpersiniz. İstersen ellerini açabilirsin, istersen beline koyabilirsin ya da karttaki çocuk gibi ellerini birleştirebilirsin. Hadi bakalım, hazırsan sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Harikasınız. Hadi o zaman diğer ayağımızı kaldıralım şimdi de. Yine dimdik durduk. Dengemizi bulduktan sonra bir bacağımı kaldırdım. Eğer burası zor geliyorsa buraya da koyabilirsin. Anlaştık mı? Ya da hayır ya bunlar çok basit diyorsan buraya da koyabilirsin. Tamam mı? Hadi o zaman başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Harikasınız. O zaman sıradaki hareketimiz gelsin.
Bu bizim bildiğimiz bağdaşta oturma hareketi değil mi? Hadi bakalım bir oturalım. Acaba karttaki çocuk bizden ne yapmamızı istiyor? Evet, dik oturduk. Peki nasıl dik oturacağımızı hatırlıyor muyuz? Olsun, ben yine de bir hatırlatayım. Sanki arkamızda bir duvar varmış gibi dimdik oturduk, değil mi? Böyle omuzlarımız önde kalmadı, karnımız içeri doğru gitmedi, değil mi? Dimdik oturduk. Harikasınız. Bağdaşımızı kurduk. Acaba bu çocuk ne yapmamızı istemişti? Aa, bence bizim nefes alıp vermemizi istiyor. O zaman biz de onu yapalım, tamam mı? Şimdi 10 tane nefes alıp vereceğiz. Anlaştık mı? Ama bu nefesi nasıl alacağız? Burnumuzdan alacağız. Karnımızda sanki kırmızı bir balon varmış gibi hayal edeceğiz. Ve burnumuzdan nefes aldığımızda bu balon kocaman şişecek ve ağzımızdan nefes verdiğimizde tekrar küçülecek. Anlaştık mı? Hazırsak başlayalım o zaman. <sighs> 1, 2, 3. Eğer balonun şişip şişmediğini merak ediyorsan bir elini karnına koyabilirsin, tamam mı? Hadi al burnundan nefesi, devam edelim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Harika. Balonlarımızı kocaman şişirip sonra tekrar küçücük yaptık mı karnımızın içinde? Harikasınız. Nefes egzersizimizi de yaptığımıza göre bakalım sıradaki hareket gelsin. Aa, çok değişik bir hareket bu. Bunun için önce ayağa kalkmamız gerekiyor. Evet, ben bu hareketi sörf yapan bir çocuğa benzettim. Siz de benzettiniz değil mi? O zaman hadi hep beraber sörf tahtalarımızı alalım. Buraya koyalım. Kocaman açalım ayaklarımızı. Harikasınız. Şimdi önce bu tarafa doğru gidelim, tamam mı? Onun için bu ayağımı, ayak parmaklarımı bu tarafa doğru çevirdim. Harika. Dizimi de büktüm. Diz kapağım bileğimin üstünde olacak. Anlaştık mı? Bu ayak parmaklarım da bu tarafa doğru dönük olacak. Tamam mı? Harika. Aç bakalım kocaman ellerini. Süpersiniz. Başlayalım mı zorlu yolculuğa? Hadi bakalım, çok kocaman dalgalarla savaşacağız, tamam mı? Hadi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oo, kocaman bir dalga geldi. 9, 10.
Zorlu bir yolculuk oldu ama daha bitmedi. Şimdi biraz da diğer tarafa gideceğiz. Anlaştık mı? Onun için bu ayak parmaklarımı bu tarafa doğru çevirdim. Bunu da karşıya doğru çevirdim. Yine dizimi büktüm. Çok güçlü durmam gerekiyor sörf tahtasında. Aç bakalım kollarını kocaman. Hazırsak başlayalım mı? Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, kocaman bir dalga geldi. 9, 10. Bu yolculuğun da üstesinden geldik değil mi? Harikasınız. O zaman şimdi biraz dinlenme vakti. Diğer oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.